Biz öncelikle şundan kesin eminiz. Kadir Gecesi Ramazan ayındadır. Niye kardeşlerim? Çünkü Allah Azze ve Celle Kadir suresinde diyor ki İnna enzelnahu fi leyletil kadir. Biz Kur'an'ı Kadir Gecesi'nde indirdik. Bakara suresinde diyor ki Şehru Ramazan ellezî unzile fihil Kur'an. O Ramazan ayı ki Allah Kur'an'ı onda indirmiştir. Demek ki Kadir Gecesi Kur'an'ın indirilmiş olduğu o gece Ramazan ayındadır. Peki biz ne yapacağız kardeşlerim? Biz Peygamberimizin emrettiği gibi yapacağız. Son on günün içerisinde özellikle tekli gecelere, özellikle son yedi günün içerisindeki tekli gecelere ve özellikle de yirmi yedinci gecede elimizden geldiği kadar bütün çabamızla Kadir Gecesi'ni aramaya gayret göstereceğiz. Ta ki umulur ki Allah Azze ve Celle bizi bu hayra muvaffak kılsın. Ve kardeşlerim, racih olan Kadir Gecesi sürekli gün değiştirir. Yani Ramazan'ın son on gününde sabit değildir. Hani bazen yirmi birindedir, bazen yirmi üçünde, bazen yirmi beşinde. Niye? Ta ki sadık olan insanlarla sadık olmayanlar birbirlerinden ayrılsınlar. Şimdi düşünün, Allah Azze ve Celle deseydi ki Kadir Gecesi Ramazan'ın otuzuncu gecesidir. Bu kadar basit. Ramazan'ın otuzuncu gecesinde nerede facir, fasık, yalancı varsa hepsi o geceyi kıyamda geçirip o gecenin hayrına erişmeyi isteyeceklerdi. Fakat Allah Azze ve Celle onu son gün içerisinde dağıtaraktan istedi ki müminlerden gerçekten Allah'ı ve ahiret gününü umanlarla bu konuda hassas olmayanlar birbirlerinden ayrılsınlar. Rabbimden temennim bizleri inşallah bu konuda hassas olan ve Kadir Gecesi'ne de muvaffak olan kullarından eylesin. Allahümme amin.